doksan günde A Y T Matematik Kampı Kaynak Koçluğu Sistemi'nin sıfırıncı kontrol koçluğuna hoş geldin. Bu videoda polinomları bitireceğiz. Polinomları nasıl bitireceğinizi size öğreteceğim arkadaşlar. Şimdi şurada şu tablo, şu boş tablo, şu çalışma planınız e, hem P D F şeklinde hem Excel tablosu şeklinde açıklama kısmında var arkadaşlar. E, check-up'ın denemesini sizinle burada paylaşmıyorum. Çünkü daha birinci kontrol noktasına gelmedik. E, polinom konusuyla ilgili denemeyi birinci kontrol noktasında paylaşacağım sizinle. Bu videoda sizinle polinom videolarını nasıl yerleştireceğinizi, soru pratiğini kaç seans ayıracağınızı, ödev kitabındaki soruları kaç seansta çözebileceğinizi ve boş seanslarda neler yapabileceğinizi bunlardan bahsedeceğim. Ve T Y T matematikte polinomlara geçmeden önce hangi konularda e, iyi olmanız gerekiyor, eksiğiniz olmaması gerekiyor, ara işlemlerde takılmamanız için hangileri e, sizin e, eksik kapatmanız gerekiyor. <laughs> Konuşamıyordum, heyecanlıyım. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi öncelikle şöyle bir bakarsanız programımıza ikişer seanslık bir video ders anlatım süresi bıraktım sizlere. Ve burada yüzler dakika doksan sekiz, yüz altı, seksen sekiz ve yüz yedi dakika şeklinde. Bunlar kişiye özeldir. Kimi iki seans sürebilir, kimi iki buçuk seans da sürebilir. E, çarpı kaçta izlediğinizi bilmiyorum ama iki seanslık bir kapatma yeterli olacaktır. E, günleri bilerek e, bir yani iki güne bir güne iki tane video e, iki gün koymuyorum. E, sebebi şu, konunun oturması gerekiyor, ilgili yerlerin oturması gerekiyor. Fazla gelebilir ondan dolayı ama e, kendiniz daha hızlı gitmek isterseniz tabii kendinize göre ayarlamada yapabilirsiniz. Soru pratiğinde e, soru bankasında arkadaşlar, yani en uyumlu olan kitap bu olduğundan dolayı soru bankasındaki e, şeylere, testlere baktığınız zaman genellikle e, birer test ve ikişer test veriliyor. Yani iki tane testiniz var sizin birinci günde. E, e, her birinden de yani on bir on iki tane soru olduğunu düşünürsek yani yirmi dört soru, soru başı iki dakikadan bir seanslık bir kapatma yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben burada. Şimdi bu konuları, yani polinom konusunun içerisinde e, bir kere fonksiyon konusunu bilmen lazım. Grafiklerin yorumunu yapabilmen için. Bunun yanında çarpanları ayırma ve bölme işleminin e, ki polinomlarda bölme işlemi göreceksin orada. Bölme işlemini iyi biliyor olman lazım. Bir de üslü sayılarla denklem çözme kısmını da yine iyi biliyor olman lazım. O da polinomlardaki derece kısımlarında, e, derece işlemlerinde kullanacağın e, T Y T konuları. Şimdi bunları nerede yapabilirsin? Onlardan bahsedeyim. Bir kere ikinci günden sonraki konularda, yani birinci gün evet biraz daha polinomun hafif olan bölümü. E, şuradaki boşluğu kullanabilirsin. Belki iki seans bile burada arttırabilirsin ya da şuraya geçebilirsin. Veya bu videodan sonra hemen sonrasında e, şurada boşluk var ya, hemen bu eksiklerini kapatmayı yapabilirsin. Ya da sıfırıncı gün deyip bu birinci güne başlamadan önce bir gününü e, bu konulardan e, fonksiyon, çarpanları ayırma, bölme, üslü sayı ve denklem çözme ile ilgili e, böyle bir tekrar yapabilirsin. Ya da eksiğin varsa oraları kapatıp sonra birinci gün şeklinde devam edebilirsin. İkinci gün ve sonrasında konular gerçekten mesela derece girecek işin içerisine, bölmeler gelecek, kalan bulmalar gelecek.
E, ondan dolayı hani buradaki seanslar artabilir. E, yani kaydırma yapabilirsin ve diğer derslere de vakit ayırman gerektiğinden dolayı buraları dolduramayabilirsin belki. O yüzden e, yapacağın en güzel şey birinci günün şurasını veya en başta bir tane komple bir gün ayırıp o konu eksiklerini kapatmak diyebilirim. Ve e, polinomlar konusunu e, çok güzel bir şekilde bitirmiş e, olacaksın. Soruların varsa sorularını yorumlar kısmında yazabilirsin bana. Ben orada birinci kontrol koçluğu videosunda sorularınızı da yanıtlamak istiyorum. Genel bir sorunsa tabii ki. İkimisinin ikini yorumlarda e, cevaplıyorum. Bunun dışında şimdi biz e, video ders kitabında zaten Mert Hocam tane tane size konuları anlattı ve gerçekten çok dolu bir kitap. Ee, yanında ödev kitabı da zaten video ders kitabıyla uyumlu olduğu için o da dolu bir kitap ve e, gerçekten pratiğini yaptıracaktır. E, biz size konuları unutturmamak için check-up denemeleriyle size e, polinomlardan, fonksiyonlardan, bütün konulardan sizlere tekrar yaptıracağız zaten. Yani sorular sorarak tekrar yaptıracağız ve eksiğiniz varsa nasıl ilerleyeceğinizi sizlere öğreteceğiz zaten programlamada. O yüzden bu üç kitap sizin için yeterli olacaktır. Ama bunun dışında ekstra soruya ihtiyacı olanlar kaynak kombini videosunda, yani kamp kaynak kombini videosundaki bir kitabı e, şu şekilde kullanabilir. Mesela polinomlar konusunu e, atıyorum bu kitaplardan çözdük bitirdik değil mi? Daha tam oturmadığını hissettiniz. Buraları şu anda koyabilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda gün ayırmanızı isteyeceğim sizden. Çünkü hani dört seans, evet, mezun öğrenci için güzel bir planlama. E, sonrasında işte T Y T tekrarlarınızı şurada yaparsınız. Ki T Y T tekrarlarını ben T Y T e, üçüncü değerlendirme denemesinde kamp videosunda söylemiştim. Bir deneme bir problem. Bir T Y T denemesi bir problem. Bir T Y T denemesi şeklinde gün aşırı şekilde bir T Y T matematik tekrarını bu şekilde yapabilirsiniz diye söylemiştim. E, kaldı ki diğer dersler de var. O yüzden mümkün oldukça şu dört seansın dışına çıkmamanızı sağlayacağım sizin. Ders programınızı bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Şu anda E, yapmanız gereken, çalışmanız gereken ders saati burada on iki saat gözüküyor ve buna rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Bakın her şey planlı programlı. Siz aşağıdaki tabloyu da kendiniz doldurun. Güzelce seansları verimli bir şekilde geçirin. Sadece burada değil, burada da konunun oturduğunu hissedin. Sizin için gerçekten yeterli olacaktır. Emin olun göreceksiniz bu konuların ne kadar basit olduğunu, ne kadar hızlı bir şekilde ayarlanabildiğini göreceksiniz. Ondan sonrası zaten soru pratiği gelecek. Ben yeri gelecek sizlere fasikül de önereceğim. Yeri gelecek denemeleri nasıl çözeceğinizi göstereceğim. Yani bu kampta bu kitaplarla ilgili, bu konuları oturtmayla ilgili her şeyi inşallah bulmuş olacaksınız. Ee, inşallah e, birinci kontrol koçluğunda e, <laughs> beraber oluruz arkadaşlar. Zaten e, yani check-up'ın birinci denemesi içeriği değişmedi. Kapağı değişecek. E, içeriye birkaç küçük dokunuşlar yapılacak ama e, içeriye de, e, yükleme yapılmayacak. Yani soru anlamında bir değişiklik olmayacak. Zaten video çözümleri de var. E, inşallah Mert Hocam da e, çözümleri yapar diye umut ediyorum. E, çünkü onun çözümleri benim çözümüm gibi olmuyor tabii ki de. Ee, inşallah güzel bir e, serüvenimiz olur. Biz burada şunu tekrar söylüyorum.
doksan gün diyoruz ama illa bu doksan günde bitecek diye bir challenge değil arkadaşlar. Zaten göreceksiniz. Ben ara ara günlerin arasına e, tekrar günleri koyacağım. Yani bu yüz yirmi güne de çıkabilir. Benim planlamamda bile yine yüz yirmi güne bile çıkabilir. E, ama siz e, belki çok iyisinizdir. Çok e, hızlı da ilerleyebilirsiniz. O yüzden e, doksan gün sabit gideceğim, işte doksan gün ama bir günü kaçırdım gibi düşünme. E, öyle bir challenge değil bu kamp. E, bu kamp konuyu oturtma, e, seanslarına yerleştirme ve hani hep birlikte hareket edip motive olma kampı. E, ondan dolayı lütfen kendini baskı altına alma. E, gün sadece biz doksan parçaya ayırmışız gibi düşün. Günde iki video ile aslında yüz seksen parçaya ayırmışız gibi düşün. E, güzel bir planlama var ama illa bu kadar günde bitirmek zorunda değilsin. Tamam. Yani biraz uzattım ama değilsin yani. Tamam, kendini demoralize etme bu bakımdan. Geriden geldiğin günler de olacaktır elbette. Önden gittiğiniz günler de olacaktır. E, birinci kontrol koçluğu videosunda e, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.